Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, slime videolarına bakacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyoruz. Abone olmayı, beğeni butonu atmayı unutmayınız. Laf atmadan hemen baş. Evet, başlayalım. Güzel. Ben bunları daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü içini böyle açıyoruz, birden böyle yumuşaklık geliyor sana. Öyle bir efsane. Oh, bunlar en sevdiklerim. Yani bunlar da güzel. Cırt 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 sesler geliyor arkadaşlar. Bunlar da aha dayanamadı dayanamadı. Bunu var ya yastık olarak kullanacaksın, yastık. Nasıl bir şey? Çok da yumuşağa benzemiyor sanki. Yo, yumuşakmış. Bu arada kaç dakikalık bu? on dakikalıkmış. Hiç sıkıntılı yok. Güzel. Bunlar çok sevdiklerim değil, hani diğerleri daha çok böyle yumuşaklar. Bunlar birbirleriyle böyle, oğlum bunlar çok güzel değil. Ama size güzelse ben bir şey diyemem. Ama güzel. Bu nasıl bir slime? Anlamadım ben de. Oraya yapıştı. Bu cırt cırtlı. Evet, reklam.
Yatağın içinde yerleş. Yastığını, örtülerini, etrafında ihtiyaç duyduğun.
Bunlar cırt cırtlı olanlar. Kırt. Ay güzel bunlar da. Bunlar da bayağı güzel. Yine dayanamadı. Ben olsam ben zaten dayanamam hiç. Ay. Kendime geldim bir anda. Ben olsam hepsini alırım, yüzüme atarım. Aha bunları da seviyorum böyle. Kocamanlar var. Üstü kafamı oraya koyacağım en son.
<laughs> Hızlandırma oldu. Bu nasıl? Çok değişik ya. Bayağı güzel. Kırmızı rengi çok güzel olmuş. Aa, onlar da yırtılmış. Ben sandım onlar yırtılmış. Of, bunlar da en sevdiğim. Bunlar da en sevdiğim. Bunlar da yani güzel. Evet. Bunlar da bayağı bir güzel yani. Bu nasıl oldu ama? Ben sandım öyle puf puf olacak ama bu şimdi böyle oldu. Hmm. Güzelmiş yani. Şöyle yani yapıyor. Gırç gırç gırç. Bu nasıl? Aa, böyle bu da. Yani yani. <laughs> Nasıl oldu ama? Bayağı güzel yapmışlar. O kadar kocaman slime'ları nereden alıyorlar? Ben kırtasiye baktığımda küçücükler. Bence ya internetten alıyorlar ya da yakınlarında ya var yani. Bu da güzel. O nasıl bir ses? Önce baktığımda saç sandım. Saç. Dedim ne alaka? <laughs> Ama slime çıktı, çok benziyor. Üstüne mi koydu acaba? Neden hepsi tabağa koyuyor? Hepsini parçaladı. Dur, bu acaba bu güzele benziyor. Çekti. Yok ya, hiç gözükmüyor. Ne oldu belli değil. Sanki hepsi aynı ele benziyor. Ha. Bunlar galiba çok var. Basıyorlar basıyorlar. Böyle basıyorlar basıyorlar basıyorlar. Basıyorlar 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 basıyorlar. İçinden bir şey çıkıyor. Sinirlendi. Bu reklamları da ben de sevmiyorum ya. Video çekiyoruz.
Yine bunlardan. Acaba üsttekileri neden koyuyorlar ben anlamadım. Ben alttakilerini çıkartırım, hepsini oynarım. Yatarım belki. Neden önce öyle bakıyorlar ben anlamadım. Ben olsam direkt alırım. Su gibi sesler. Aha. Sanki yine bunu izlemiştik gibisi. Hep aynı el. Hep aynı el var. Hiçbir şey anlamadım. Bakalım bakalım değişik çıkacak mı? Aha. Aha. Bunların bazı kırmızıları güzel oluyor, bazıları güzel olmuyor. Mesela bu güzel değil ama diğerleri güzeldi. Çıt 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 çıt. Yapıyorlar. Bu nasıl? Su zannettim. Gerçekten su zannettim. Ne yapıyor dedim. O ne? Üstüne sanki bir şey koydu. Bu da galiba diğerlerinin aynısı. Aa, Beşiktaş'a benzedi. <laughs> Siyah beyaz. Hepsinin sesi aynı. Kaç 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 kaç. Aa, tabağı attı. Hep aynı. Yine aynı. Bu ne be? Böyle bir şey var mı ki? Küçücük. Aa. Nasıl yapsan aynı. Küçük şeyden. Vay be. Kıç kıç. Kıç.
Ee, o ne üstüne ne koydu öyle? Ha, daha yumuşak olsun diye öyle yaptı. Daha yumuşak olsun diye öyle yaptı. Kaç dakika kaldı bu arada? Az kalmış. Bu galiba son. Büyük ihtimal bu son. Ben öyle düşünüyorum. Çok da baktım. Pardon arkadaşlar. Evet, bitti. Evet arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.